Oturun, oturun, bana oturun. oturun. Bir Niye oradan geçin bari dönün? Ermenler kıraktına, Zenitli Plamyotuna, topunan ateş elediler. Biz çağırdık rayona. İmumiyetçe her elimiz çatırdıysa bize ne bir tank geldi ne bir BNB geldi. Onlar bir tane tankımızı odladılar. Bir tankımızın da benzinini kurtardı ortada kaldı biri de adama geçti. Ondan sonrasına saat beş akşam iradelerimiz gördü. Hiçbir yerde kömek yoktu. Uşakları götürüp Qırağla kendimiz odlandı, kırak üstünün kabağına çıktı geldi. Bu da kiminse bir oyunudur, hansı gruplarınsa bir oyunudur. Yani bak, bak bu gruplar, bak bu cemaatler, ben minnettarım bildiren, bizi de. leş kimi kabağa götürürler. Beri, ber, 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 beri, beri, beri. Hamını tamam, götürürüm de. Yok, beri ile koy, sesini eşit. Eşidir, sesin fazla, sesin şu, sen, de, de. De. sen, sen, sen de. sözünü de. Ben bilmirəm bu kimin gruplarıdır, bir bile yazık birinci, Maladoy, Azərbaycan, Sovet sallatıdır bu. Bunun tankı geri çəkillər. Bunla məni, mən ağsaqqal bu məlumuşam. Bizi ötrüb qırırlar. İndi vahid komandanlıq yoxdur, bizə bir komandanlığ yoxdur. Kim səmuna öçübə gör bilsin. Ağdamındır. Xaç cəfəsini bilmirəm. Ağdamın rayonumun bilmirəm. Ağdamın hərbisini bilmirəm. Nə bunun yərisi yoxdur, nə bizim. Bizi, bizi ötrürlər mal kimi qava. Ermənin tanklarından öz çırnıqamız daldı. Salırlar kabağı, görürler bize bir cedir skor, pomoşta vermirler ki bize atalım. Gözünün gördün değil kardeş? Gördüm, gördüm. Gördüm, gördüm. Gördüm, gördüm. Gördüm, gördüm. gelen, Bu, Açtı yerle güllerin Bak yedi. Biz indiyenetten, bak biz ne gözlemişik, kimi gözlemişik bilmiriz, hansı hükümete kulluk eledimiz şahsen benim başımın tükü tökülüp ağlımla ele yoktu benim bir deli kimi. Bu şarttan sonra muharbe şey? kime kulluk eledim? Muharebe bu Vetenimiz için canımızdan keşme hazırız, bak bu balamla ben. Hamısı benim balam. <laughs> Hatası ben, balası ben. Vahit komandanlık yoktu, hansısa gelin marfiyanın hesabına bizi kırırlar. Yani Ötürürler kabağı bizi. Ben evet. bak bu kadar, koy da sesimi eşiden olsun. Baş bugün bizim helikopter geldiler. Helikopter geldiler. Hmm. A baron'u attılar helikopterler uğrağı girmedi He samal kalmadı ne kendimizi vurmuş.